Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kümenak bağlamasıdır. Ev içindeki uğursuzluğu, huzursuzluğu ortadan kaldıran bir bağlamadır. Bu işlem altmış bir ayetle yazılır, kümekle devam eder. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar aracılığıyla ekran görüntüsü alıp çıkartıyorsunuz ve evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. yirmi beş gün içinde eviniz içindeki olumsuzlukların hepsi ortadan kalkacaktır. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağım işlem içinizdeki fitne fesatlıktan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Eğer ki herkes için kötülük düşünüyorsanız bunlardan arınmak ve temizlenmek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu güzel sonuçlar alacaksınızdır. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.